Kalorifer peteğinin üzerine ısıtaçın ısı yayıcısını takacağız. Bu hem kalorifer peteğinden yayılan ısının duvara leke yapmasını veya perdelere leke yapmasını önleyen bir sistem. Şimdi bunu takıyoruz. Şöyle şurada geçirme yerleri var. O geçirme yerlerini bir göstereyim. Aynen. Bu alüminyum şeridi o geçirme yerlerine takıyoruz. Aynen iyice sıkıştırdıktan sonra diğerini de takıyoruz. Tabii bunu yapmadan önce kalorifer peteğinizin boyunu ölçtürmeniz ve bu alüminyumu, alüminyum şeridi ona göre kestirmeniz gerekiyor. Şimdi bunu takacağız. Şurada bir ince hassas bir yer var. Onu göstereyim. Şurada bunun şeyleri var. Geçirmek için böyle bir aparat. Onu kalorifer peteğindeki kanalın oraya böyle ittiriyoruz. İttirdiğimiz zaman bu şekilde duruyor. Şunu bir daha göstereyim. Bu şekilde hemen maksimum iki dakikada bunu takmış oluyoruz. Şöyle bir görünüm oluyor. Hem böylece duvara leke yapmıyor, hem de ısıyı odanın içine doğru yönlendirmiş oluyor. Böyle bir sistem. Şöyle uzaktan göstereyim.